Herkese merhaba arkadaşlar. Temu'dan yeni ürünlerimiz geldi. Balıkçılık ve tekne malzemeleri yine. Malum yaz sezonu geldi. Balıkçılık sezonu, amatör balıkçılık sezonu hızlandı. Biz de bu yaz gerek kıyıdan gerek teknemizden olsun avlayacağımız balıklar ve bineceğimiz teknemizle ilgili ekipmanları Temu'dan fazlasıyla temin etmeye çalışıyoruz. Evet, şimdi sırayla şu gelen paketlerin hepsi Temu'dan geldi. Hem Temu'dan paketler nasıl geliyor onları bir görelim. Hem de ne ürünler gelmiş. Bu ürünleri ne amaçlı kullanacağım ve fiyatlarını da açıklamalar kısmına linkleriyle birlikte bırakacağım arkadaşlar. Şimdi şöyle bir paketimiz, bunu açmışım daha önceden. Evet, burada bir tane balık avlarında ve günlükte giymek için arkadaşlar hoşuma gitti deseni. Şöyle güzel bir M beden, bedeni de bedenime uygun. Güzel bir tişört arkadaşlar. Evet, gayet güzel kumaşı, her şeyi. Evet, şöyle koyalım tişörtümüzü. Buradan tişörtün fiyatını da söylemeyi unuttum. 190-200 lira civarında, vergi hariç %60 gümrük vergisi var biliyorsunuz. Bunlardan 3. alışım 1, 2, 3, 4, 5, 6 çift. Daha önce almıştım. Tekrar aldım. 110 lira civarında vergi hariç 6 çift yazlık çorap arkadaşlar. Kısa spor ayakkabıyla giyilebilecek. Güzel, ayağı terden koruyan tekstil ürünleri. Evet, burada 60 lira civarında ya da 50 lira civarında gümrük vergisi hariç. Arkadaşlar bakın. Şöyle açtım. Evet. Boy boy dikiş iğneleri. Gayet güzel ahşap bir kutuda gelmiş. Bunu seyahatlerinizde, yanınızda, çantanızda bulundurabiliyorsunuz. Gayet güzel. Bir yeriniz söküldüğü zaman dikmek için yer kaplamayan, bulunması gereken bir şey. Teknemde duracak arkadaşlar. Bu da. Evet. Çıkaralım bakalım. Evet. Kargo şortlarla ve kargo pantolonlarla kullanılmak üzere ortalama 75-80 lira civarında. Çok güzel arkadaşlar. Bakın. Pratik taktik kemerler. Balıkçılıkta, kamp, outdoor'da çok rahat kullanabileceğiniz. Evet, bir şeyle açılıyor hemen ve kapatıyorsunuz. Bundan iki tane almışım arkadaşlar. Evet. Şimdi pardon, bunun tokası farklı. Bunu da göstermek istiyorum size.
Evet. Bunun tokası da bu şekilde. Şurada bakın basma yeri var. Bastığınız zaman çıkıyor. Bu da bu şekilde. Evet. İki tane taktik kemer gelmiş arkadaşlar. Evet, şunları şöyle koyalım. Evet, birinci poşetimiz bitti. Birinci poşetimizde bunlar vardı. Bakalım ikinci poşetimizden ne çıkacak? Şöyle ürünlere zarar vermeden açmaya çalışalım kargo poşetlerini. Evet. Buradan arkadaşlar bir tane deniz şortu. Evet, denizde giymek için kumaşı falan gayet güzel. Gerçekten nefes alabilen bir kumaş. Evet. Elime aldım. Güzel. Günlükte de giyebileceğiniz M beden şu şekilde. Günlükte de çok rahat giyebileceğiniz bir tane deniz şortu arkadaşlar. Evet. Bunu da şöyle koyalım. Deniz şortumuzu. Tek gelmiş o poşetin içinden. Evet, bu poşet dolu gelmiş. Bakalım, değişik yani poşetlerin içinde kimi ürün fazla, kimi ürün az. Aslında hepsini bir sipariş veriyorsun. Fakat bu neymiş böyle? Evet, pantolon. Şu kemerlerle arkadaşlar indirimdeydi bu pantolon. Yanlış hatırlamıyorsam 390 ya da 370 o civara aldım. Kumaşı çok güzel arkadaşlar. Terletmeyen, esnemeyen bir kumaş. Yani kumaş dokusu harika. Pantolon da şu şekilde. Şöyle göstermek istiyorum. Evet, rengi de güzelmiş. Bakın şuralarda malzeme koyacağınız yerler. Yanlar iki tarafı yine fermuarlı cepler arkadaşlar iki tarafta. Ve önde cepler. Onun dışında arkadaki ceplerde arkadaşlar bu şekilde ve şurada yine ince bir şey koymak için yine aynı şekilde. Gerçekten güzel bir kargo pantolon. Kesimi vesaire bakın dikişleri burada rahat hareket edebilmesi açısından gayet güzel. Balık avlarında outdoor amaçlı kullanabileceğiniz çok güzel kaliteli pantolon arkadaşlar. Bunun şortlarından da almıştım. Bakalım paketten çıkacak mı şortları. Evet. Devam edelim.
Evet, çift taraflı bant arkadaşlar bu. Şeffaf çift taraflı bant. Çok kuvvetli bir yapışkanı var. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Daha önce almıştım. Bunun 5 santim genişlikte olanları var. 2 santim genişlikte olanları var. Bu 3 santim genişlikte. 1 metreden 10 metreye kadar satılıyor arkadaşlar. Zannedersem bu 3 metrelik. Yapıştıracağınız şeyler varsa gerçekten çok işe yarayan bir ürün. Uygun fiyatlı. Onun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam 50-60 lira civarında bir şey. Evet, buradan Orkinos oltalarım arkadaşlar. 6 numaraları gelmişti. Bunlar 7 numara olması lazım. Yok, bu da 6 numara, başka model. 6-0. Bu model arkadaşlar daha farklı. Evet, bu. Bakın. Şurası daha farklı ve açılı arkadaşlar. Bakın. Çapraz. Ve gerçekten bu ürün lazımdı bana. Tam bu boy gerekiyordu. Evet, boyu da gayet güzel. Orkinos avlarında kullanacağım. 25 tane var pakette. 6-0. Bu da 25'lisi 250 lira ya da yanlış hatırlamıyorsam 300 lira civarında vergi hariç arkadaşlar. Dövme, çift tarafı dövme. Bunları daha önce geçen seneki avlarda 7 ve 8 numaralarını kullandım. Hiç esneme yapmıyor. Çok sağlam inceler, iğneler. Sadece paslanıyor tuzlu suda birkaç avdan sonra. Fakat zaten paslanması gerekiyor. Balığın ağzına takılı gittiği zaman, oltayı kopardığı zaman bunun tuzlu suda çabucak çürüyüp balığın ağzından düşmesi gerekiyor arkadaşlar. Circle iğnenin amacı bu. Balığı rahatsız etmesin diye, hem yutmasın, midesine takılmasın, ağzının kenarından yakalasın. Hem de oldu da misineniz koptu, balık kancayla birlikte gitti. Zaten çoğu kimse balığı salarken dibinden, misinenin dibinden keser, balığı öyle sarar. Çünkü ağzından bu kanca çürüyüp nasılsa düşecek diye. Bir haftada tuzlu suda arkadaşlar bu yok olma derecesine gelir. Evet, şöyle bunlardan bir iki tane çıkaracağım. Kenarlarını zımbalamışlar dökülmesin diye. Değişik bir pakette gelmiş. Ben anlamadım bu sefer ilk defa. Evet, şöyle oltalarımızı da. Çapraz arkadaşlar bunlar hep. Bakın şöyle. Çok güzel avcı iğneler. Çapraz iğneler. Evet. Büyüklüğü de gayet güzel. Açıyoruz. Evet, yine taktik kemerler. Çünkü o pantolondan diğerine aktar vesaire olmasın diye her pantolonun üzerinde sabit durması açısından bunlar da yeşil renkleri arkadaşlar kemerlerin. Şöyle rengini de göstereyim.
Evet. Kot pantolonla vesaire her şeyle giyilebilecek kemerler arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz. Burada ne var acaba? Evet. Bunu anladım ne olduğunu. Şöyle bir açalım paketimizi. Evet, geçen videoda daha kalitesizleri gelmişti. Bu videoda gerçekten zaten elime aldım. Ağır. Güzel bir tribüşon arkadaşlar. Evet. Şuradan puf diyor, bastır diyor. Bastırınca nereye bastırıyoruz anlamadım. Evet. Evet, çift kademe. Bakın. Çift kademe. Güzel bir gül ağacından arkadaşlar ağaç. Şurasında da güzel bir testere şeklinde törpüsü var. Evet. Tribüşonumuz gayet güzel. Evet. Bu paketimiz de bitti. Gelelim diğer paketimize. Bunun fiyatı da 120 lira civarında arkadaşlar. Vergi hariç gerçekten. Evet arkadaşlar. Şu şapkamı geçen avda kaybettim arkadaşlar. Anlayamadım nereye gitti, nereye uçtu, ne oldu, ne bitti. Aynısından vardı zaten, Temu'dan almıştım. Tekrar sipariş verdim. Güzel bir şapka. Arkada metal ayar yeri var. 140 lira civarı vergi hariç fiyatı, gayet güzel, sağlam. Evet. Şöyle bunu da şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Burada evet. Kargo şort arkadaşlar. Şu pantolonun gri rengi ve yazın arkadaşlar teknede giymek için aynı şekilde cepleri önden, sağdan, soldan, yandan. Arkada cepleri yok sadece. Ha, arkada da cebi varmış. Evet. Arkada da şu şekilde. Yanda da bu şekilde. Kumaşı da gayet güzel bir kumaş. Kalitesini beğendim. Gayet güzel. Fermuarlı, düğmeli önü. Düğmesi de gayet güzel. Evet. Gri rengi görmüş olduğumuz pantolonun ve kısa. Yani şöyle giydiğiniz zaman dizin az üstünde arkadaşlar. Bunun dizin az altında olanları da var. Daha rahat olması açısından ben dizin az üstünde olarak sipariş verdim, aldım. Fiyatı da arkadaşlar bakın uzun pantolondan pahalı. Yaz sezonu ya. 500 lira, 550 lira gümrük vergisi hariç fiyatı.
Evet, açalım. Bunun renklerini aldım. Değişik tişörtlerle giymek için hem yedek olsun diye. İyi ki de almışım. Biraz şüpheliydim. Acaba pantolonu beğenir miyim, beğenmez miyim? Hepsini bir sipariş vermeyeyim. Sonra ilki bir gelsin, ondan sonra alırım diye. Bakın şurada asma yerleri vesaire. Taktik. Gayet güzel. Şu belleri de arkadaşlar lastikli. Şu bel kısımları iki yan. Şurası ve şurası. Ve M beden aldım bunu da. Bedeni de lastikli olmasından dolayı uymama şansı yok arkadaşlar. Evet. Oo. Evet, bu makastan bir tane almıştım. Güzel bir makas yine. Bir tane tekneye almıştım. Bir tane de arkadaşlar balıkçı kulübeme aldım. Bunun ambalajı biraz daha farklı. Bu da 120 lira, 130 lira civarında bir ürün. Metal sap mı diye merak ediyorum. Onun için biraz acele açmaya çalışıyorum. Evet, bu da metal saplı arkadaşlar. Çok güzel bir ürün. Metal saplı. Şurası balık pulu ayıklamak için. Şurası konserve açacağı gibi. Ve yaylı arkadaşlar. Bakın. Bastırıyorum, bırakıyorum, kendi açılıyor. Kıt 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 doğramak için. Evet, gayet güzel ve şurada kilidi var. Tabii kilit tam şu anda geçmiyor buraya. Şurasını az bir şey törpülemek gerekiyor. Malum uzak doğu malı. Böyle ufak tefek şeyler ama kalite anlamında çok sağlam bir makas. Metal sap, plastik değil arkadaşlar. Alırken dikkat edin, plastik olanları da var. Gayet güzel montaj yerleri. Her şey güzel. Şuradan sıktığınız zaman zaten makas ayarını yapmış oluyorsunuz otomatikman. Gayet güzel. Şuradan da kapatalım. Evet. Makasımız gayet güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iç çamaşırı, bunu açmıyorum. Kendime iç çamaşırı aldım. Tekstil ürünü. Evet. Şu, evet bakın. Şu ürün de çok güzel bir ürün. Bunun siyah rengi de var. Kırmızı rengi de var arkadaşlar. Bakın.
Termal çanta arkadaşlar. İçine koyacağınız yiyecek, içecekleri, eti vesaireyi ısıtmadan saklayabileceğiniz termal çanta, büyüklüğü de gayet büyük. Yani içine kola şişeleri, içecekler, yiyecekler vesaireler günübirlik tabi bunu da saklayabileceği normal ölçü var. Normal çantaya göre sıcağı ve soğuğu arkadaşlar iletkenliği kesen güzel bir çanta gerçekten ve evet bakın yerde tutmuyor, katlanıyor bu şekilde. Bu da gerçekten çok güzel. Evet, sona doğru geliyoruz. Evet. Yine büyük hacim bir çantaya ihtiyacım vardı. Bakın bu çantayı büyük hacim şöyle göstereyim. 70 santim diye ölçüsü var arkadaşlar. Uzunluğu. Evet. Şu şekilde. Şurada cepleri var. Tekneye giderken arkadaşlar işte iç çamaşırlarımı vesaire, tişörtlerimi, şeylerimi valizlerine koyabileceğim. Teknede de çok rahat bir kenara koyduğum zaman gerekirse yastık olarak bile kullanabileceğim zor durumlarda çanta. Bunun fiyatı da yanlış hatırlamıyorsam 400 lira civarıydı. Şurada çantanın askılığı da mevcut. Takabiliyorsunuz. Yalnız şu askılıklar çok kaliteli gibi gelmedi. Biraz tel. Yani çok ağır eşyalarda hani şurası tutar, şurası sağlam ama ne bileyim. Zaten elle tutacağız. Gerektiği zaman omuza asarız. Evet, yani öğrencilere vesairelere kullanabileceği bir çanta. Öğrencilerin, kampçıların kullanabileceği, bizlerin kullanabileceği bir çanta arkadaşlar. 400 lira civarında. Şu termal çanta da yanlış hatırlamıyorsam bu da o civarlarda bir şey. Ya da daha uygun. 240 lira diye hatırlıyorum, pardon. Şu termal çanta da 240 lira civarında bir ürün. Evet, bir şey daha kaldı içinde, ona bir bakalım. Son ürünümüz. Evet, başka da ürün kalmadı. Bu neymiş? Bu da evet. Bundan bir tane daha almışım uygun diye. Evet. Aynı ürün arkadaşlar. Tirbüşon. Evet. Gelecek olan birkaç malzemem daha var. Şu pantolonların değişik renkleri var. Siyahı, yeşili, haki yeşili ve bej rengi kısa pantolonun. Onlar gelecek ve birkaç ürün daha gelecek arkadaşlar. Kayda değer Farklı şeyler gelirse şu anda aklımda yok. Onları da sizlere çekeceğim. Fiyatlarını da açıklamalar kısmında link olarak merak eden arkadaşlar için koyacağım. Bu videoda göstereceklerim bunlar. İşinize yarayan ürünler varsa ben baktım hani işe yaramayan, kalitesi kötü bir ürün yok. Fiyat olarak da size cazip geliyorsa araştırıp bakın, tercih sizin arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olursanız destek vermiş olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.